Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Bauhaus'ta yılbaşı süslerini gezeceğiz sizle. Burada yılbaşı için sofra bezleri e, koyulmuş. E, runner otuz dört lira, Noel Baba var üstünde. Böyle tüylü bir runner var, altmış lira. Şöyle açık hali var. Bana çok hitap etmedi. Ee, şuraya şöyle e, süsler koymuşlar. Bunlar mesela e, çam ağaçlarına falan çok güzel duruyor. Şuraya da bir örnek bir çam ağacı süslemişler. E, çam ağacının üstündeki şu toplar var. Şimdi dönünce fiyatlarına bakarız. Bu tarafa koymamışlar. Şöyle bir tane kuğu gibi bir şey var. Güzel, ağır bir ürün. Ama simleri kolay dökülür. on iki liraymış tanesi. Şöyle yıldız gibi şeyler var ama ışık yanmıyor yüksek ihtimal. Bunlar kırk liraymış. Şurada kapsu. <laughs> Allah'ım. Cinli. <laughs> Onlar kırk liraymış. Bayağı pahalıymış. Küçük işte kar küreleri var. Şöyle yapayım. Çok küçük ya. İçindeki melek var. Şöyle içinde Noel Baba olanlar var. Bunların fiyatları otuz lira, otuz beş lira ve <laughs> en güzeli de elli lira. Genelde vazgeçilmez bir üründür. Yılbaşlarında güzel bir hediye içeriği olur. Şöyle ledler var. Masaya koyup ya da e, aralara koyabilirsiniz. Şöyle şeylerin içine koyabilirsiniz. Kar spreyi on üç lira. Şöyle küçük küçük aksesuarlar var. dört tanesi yok, üç tanesi elli lira. Yaprak var. Bakayım şöyle metal gibi. E, iki tane bulunuyor. on iki lira genel olarak ürünler. Şu tarafta başka aksesuarlar var. Şöyle Noel Baba küçük. Bunlar küçük hediyelik ama aşırı hafif, aşırı uyduruk bir şeye benziyor. Şurada geyikler var. Bunların fiyatları genelde yirmi beş ile otuz arası değişiyor. Şurada yıldız var üstüne koyabileceğiniz. Sesim geliyordur inşallah ya. Bayağı uzaktan konuşuyorum. İnsanlar da çok var. Şöyle çevreleyebileceğiniz. Bu mesela e, kapılara falan güzel oluyor. Ama biraz pahalıymış. yetmiş liraymış. Şu tarafta da yapay ürünler var. Şöyle geçerken bir göz atın.
Şöyle küçük çam ağaçları masaya süs gibi isterseniz elli liraymış. Bence bayağı pahalı. Ee, şu taraftan gelelim. Genelde yılbaşı masalarında e, mumlar e, şık duruyor. Mumlar otuz liraymış. Şu alttaki küçük mumlar. Şunlar e, kaçlı bunlar? Onlusu yirmi liraymış. Hani kokusu güzelse olabilir. Şöyle güzel tekli kokular varmış ama hani tekli alacağınız alttan birkaç tane de alabilirsiniz. Şöyle dörtlüleri yirmi üç liraymış. Mum koymak için küçük kaplar. Aa, benim en sevdiğim yer ışıklar işte. Şu yılbaşı onlu yıldız kırk iki liraymış. Ya biraz çok sert yapıları var. Hoşuma gitmedi o yüzden. Şu seksen liraymış. Beğendiklerimi göstereyim. Bu altmış beş liraymış. <coughs> Şöyle çok da güzel asmışlar bakın. Hani görebileceğiniz numaraları falan var da. Şu on dokuz numara mesela altmış beş liraymış. Şu on dokuz. Klasik zaten şunlar. Şu çok güzelmiş. Şunun fiyatını bulayım bir. Merak ettim. Ha, şuradaymış. Bu kaç numara? Hmm, numarasını bulamadım. Ama tahmini kırk beş lira gibi görüyorum. En altta kırk beş lira gibi görüyorum. Çok güzel lambalar var. Benim en hoşuma giden çam ağacı vesaire değil ama böyle lambalar çok hoşuma gider. Ee, arkadaşlar kanalım bildiğiniz üzere bayağı çorba oldu. <laughs> Çünkü hayatımda gördüğüm her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Çiçek olabilir, hayatıma giren çitos olabilir. Bunlar da bu arada yapay. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ee, ve hepsini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Onun için arada çıkanlar oluyor, girenler oluyor. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte daha da büyüyelim. altı yüzü geçtik. Ee, yıl sonuna kadar yani <laughs> çok az bir süre var. üç gün gibi ama neden olmasın? Bini geçmek çok istiyorum. Bini geçmem için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.